Arkadaşlar herkese selam. Yeniden bir Mage partideyiz ama bu sefer içerisinde Asas var.
Vardır. Ne yaptın lan? Güzel kurpiyer aldın mı içeriye yoksa eskisi gibi Jurassic Park mı?
Tamamı Mage değil ama parti güzel vuruyor.
Ne parkı dayı?
Neyse, kumar hızlı mı kumar? İçeride kafa açacak kimse yoktur inşallah.
İçerisi çok güzel. Şampiyonlar Ligi gibi.
Evet arkadaşlar, diğerleri de tavuk denk geldi.
Şey var yani. Köpek de olsa, kedi de olsa ne?
Bu Mage partiyle biz büyük ihtimal tavukları patlatırız. Şimdi bak kesme hızına bakın, çok şaşıracaksınız. Yani geçenki partide tamam Mage gelmişti. Tavukların hepsini eritiyor, patlatıyorlardı. Bu sefer partinin tamamı Mage değil ama yine de kesme hızına çok şaşıracaksınız. Bu arada Price'ın birinin elinde D K M var arkadaşlar. Bunu yeni gördüm. Ya büyük ihtimal Deva'yı patlatırız. Deva'nın ölme özelliğini değiştirmişler. Şey diyor arkadaşlar, Deva'ya ne kadar çok vurursan canını o kadar çok tazeliyor, o kadar çok güçleniyor falan.
Ben yıkılmam. Aç kalırım.
Bu parti Deva'ya çok güçlü vurur arkadaşlar. D K M falan. P S'te baksanıza arkadan eritiyor. Şunlara bir ice atalım. Koşmasın, yürüsünler.
Shut up.
Deva'ya doğru zıpladık bakalım neyle karşılaşacağız acaba? Deva'ya hiç dokunmamışlar. Önden şöyle bir atak yapayım. Sonra bütün partiyi buraya çekeyim. Arkadaşlar biz bu Deva'yı bence yok ederiz. Priest'e baksanız o da D K M ile vuruyor. Şu an yedi tane atakır var. Aa, beş beş geldi.
Allah belanı versin. Senin tipini sikeyim ben geldi yeni kolum olsun.
Ben hemen T P mage olayım. Yüzükleri değiştirmeyeceğim. Atak yapabilelim. Camadarı olan varsa bir spear bir dagger talya alalım. Şöyle arkadaşlara bir ice, bir nova. Şuradan bir magenin canı gidecek. Lan!
Elinle siper et. İki elinle siper et elinle. Bak.
Vallahi mageler ölmüyor ama Asas ölüyor. Beni çok şaşırttı. Asas'ın ölmesi beni çok şaşırttı. Adamın elinde de Dark Knight vardı. Dark Knight Crossbow vardı. İtemliydi yani. Baksana abi şu char'la ölüyorsan Rebon bir char'la. Abi herkes ölür ama yani Asas'ın da Light Feet'i var. Light Feet'le char'ı kurtarman lazım. Kaç kardeşim, niye yakalanıyor?
Bak fark etmedi. Kaç. Kaç fark etmedi.
Diyor ki bunlar bizi yer. Bunlar ne lan? Biz bunları patlatırız. Bak şimdi dört. Bak şimdi dört tane mage bunların kafasında bir düşsün, novaları şok olacaklar. Mageler de itemli yani abi. Baksana şu üç mage itemli. E ben de T P oynarım. Kimseyi öldürtmem. Bunu niye kesiyorsunuz? Bebeklerimi Ice'leri atalım. Bu flame mi? Flame'e benziyor. Bu L R. Bu flame mi? Bu flame. Buna L R atalım. Şimdi bu arkadaş arkaya kal almaya gitti. Lan,
Sabah yürek yemiş buraya gelmiş.
lan buraya kör koymamışız. Skill'lere kör koymamışız arkadaşlar. Şöyle bir körleyelim. Şunu bir alalım. Şunu bir alalım. Nereye gittiler? Offside. Bunlar bizi kesemezler arkadaşlar. Beyler devayı keselim adamlar salınca. Patlatırız devayı kolayca. Buna ne oldu lan? Dizili çağırdı bir anda böyle bir değişik bir hal aldı. D
Bak deminden şimdiye geldim.
D K M'li Price mı acaba bu? Aynen o D K M'li Price.
Asas baksın. Deva'yı patlatalım. Parti güzel arkadaşlar. iki dakika sürer. Deva'ya baksanız arkadaşlar yani. Bu Deva'nın bayağı güçlenmiş hali yani. En güçlü hali bu. Bu kadar güçlü bir Deva'yı böyle eritiyorsak parti gerçekten güzel yani.
Ben körüm. Asla yıkılmam.
Üstümüze de yer açalım da. Full Magic Power taktı herhalde. Arkadaşın canı çok gidiyor. Karşı tarafta bir hareketlilik var. Asası geldi Deva'nın canına baktı ama e, bu kadar candayken karşı taraf yetişemez arkadaşlar. Patladı bile Deva. Bir de arkadaşların birine gold bar alalım. Alamadım. Vallahi arkadaşlar boşa koşuyorsunuz. Geçmiş olsun. Şöyle bir S dileyelim. Vallahi güzel J R'ydi arkadaşlar. Karşı tarafı da kestik. Silver gemlerimizi aldık. Deva'yı patlattık. Böyle mage partilerin gelmesi çok mutlu ediyor. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İyi oyunlar.